Değerli basın mensupları, değerli halkımız, bugün Ankara'da bir katliam yaşandı. Katliamda onlarca insanımız şehit düştü. Demokrasi şehididir bunlar. Yüzlerce insanımız da yaralandı. Ankara'daki şehit düşen demokrasi şehitleri için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Basına ve kamuoyuna. Bugün saat dokuz otuzda Ankara'da Türkiye Mühendis Mimarlar Odası, KESK, Türk Tabipler Birliği, DİSK gibi demokratik kuruluşların yapmış olduğu çağrıyla barış mitingi düzenlenecekti. Kitle Sıhhiye'de yürüyüş korteji oluşturduğunda H D P pankartının olduğu kitlenin içinde patlatılan iki ya da üç adet canlı bombanın onlarca kişinin ölümüne, yüzlerce kişinin yaralanmasına yol açmıştır. Hiç kuşkusuz bu katliamın adresi bellidir. Katliamı yaptıranlar bellidir. Bu saldırıların failleri partimize ait dört yüz merkezi yakanlar, Kürdistan'da yedi Haziran seçim sonuçlarını beğenmeyip halkımıza savaş ilan edenlerdir. Devleti ele geçirenler kendi savaş aygıtını kurmuş, her yerde, her alanda halkımızı baskı altına alarak diz çökmelerini beklemektedirler. Yıllar önce Dersim'in, Dersim halkının yiğit önderi Seyit Rıza idam sehpasına, idam sehpasında şunu söylemişti. Sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim, o bana dert oldu. Ben de sizin önünüzde diz çökmedim, o da size dert olsun demişti.
Bunu yetmiş yedi yıl önce söylemişti. Şimdi halkımız onların yalanlarıyla da, hileleriyle de, entrikalarıyla da baş etmektedirler. Bugünkü katliamı yaptıranlar barışı istemeyen saray merkezli güçlerdir. Bunlar iktidar hırsı her şeyin önüne geçmiş, insanlık diye bir kavramı unutmuş, kandan ve paradan beslenen yaratıklar haline gelmişlerdir.
Barışa uzanan
Seçimlerde istedikleri sonuçları alabilmek için her türlü çılgınlığı yapmaktan çekinmemektedirler. İnsanın hiçbir değeri kalmamıştır. Bir gün sonra, yani yarın pazar günü K C K eylemsizlik kararını açıklayacaktı. Arkadaşlar yalnız bugün e, biraz önce K C K eylemsizlik kararını açıkladı. Dün açıkladı, yarın için açıklayacaktı, bugün açıkladı. Savaşta ısrar edenler bugünkü eylemi gerçekleştirdiler. Güçleri barış isteyenlere yetmediği için bu tür alçakça katliamları yapmaktadırlar. Bunlar siyasi geleceklerinin, hırsızlıklarının, yolsuzluklarının yargı önüne gelmemesi için barışı isteyenlere karşı savaşı dayatmaktadırlar. Savaşı kendi halkına karşı yapmakta, kendine muhalefet olan bütün kesimleri düşman ilan etmektedirler. Diktatörlüğe gidişi engelleyen muhalefete savaş açmıştır. Ama Türkiye halkı ve demokrasi güçleri olarak demokratik yollardan hukuku işleterek demokrasi güçlerine yapılan bu katliamların hesabını soracağız.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Bu ağır acıların yaşandığı bugün de Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun seçim çalışmalarını iptal etmesine rağmen katliam olduktan bir saat sonra Şanlıurfa A K P Milletvekili Kasım Gürpınar herhangi bir olay yaşanmamışçasına seçim çalışması kapsamında esnaf ziyareti yapıyordu. İlçe eş başkanımız ben, yani kim olduğumuz, Kasım Gürpınar D B P ilçe binasının yakınlarındayken A K P ilçe başkanını arayarak kendisini katliamdan haberdar etmiş, ölü ve yaralıların olduğunu kendisine iletmiş, bu çalışmaların provokasyonlara neden olacağını iletmiştik. Bu uyarılara rağmen Kasım Gürpınar ve beraberindeki heyet seçim çalışmalarına devam etmişlerdir. Bu da gösteriyor ki gözleri ranttan ve iktidar nimetlerinden başka bir şey görmeyenler insan ölümlerinden de iktidar ve para hesabı yapıyorlar.
Faşist devlet hesap verecek.
Faşist devlet hesap verecek. Faşist devlet hesap verecek. Kasım Gürpınar'ı insani tutumlardan yoksun bu davranışından dolayı kınıyor. Ve, ve Siverek halkına onun gerçek yüzünü deşifre ediyoruz. Ey Kasım Gürpınar, şunu bil ki Şeyh Eyüp'ün kemikleri sızlamaktadır.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
A K P şunu iyi bilsin ki halkımızın ve demokrasi güçleri onları da diğer partiler gibi tarihin çöplüğüne atacaktır. Bölgemizdeki savaşı bize dayatanlar bütün halkımız birleşerek cevap verecektir. İhanet içinde olanlar, para için halkını satanlar halkımız için içerisinde dolaşamayacaklardır. Barışta ısrar edeceğiz. Demokraside ısrar edeceğiz. Özgürlüklerde ısrar edeceğiz. Eşit haklarda ısrar edeceğiz.
A K Katil A K P! Katil A K P!
Savaş isteyenleri barışla yeneceğiz. Türkiye halkları Türkiye halkları, Türkiye demokrasi güçleri kazanacaktır. Ankara katliamını lanetliyoruz. Yaptıranlara ne söylesek azdır. Barış ve demokrasi şehitleri önünde saygıyla eğiliyoruz. Onların ideallerini barış, demokrasi, özgürlük, eşitlik bayrağını Türkiye'nin her yerinde zafere götüreceğimizi belirtiriz.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
D B P Siverek, H D P Siverek. Arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim.